Sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı sizler için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Koç burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili koçlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İki tane kartınız geldi. Tılsımların yedilisi ve asılan adam kartı geldi arkadaşlar. Maddiyatla ilgili bir durumunuz, bir işiniz askıya alınmış. Ya bu işle ilgili olabilir ya da gelen bir parayla ilgili olabilir ve siz resmen bunu bekliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki benim bu paraya veya benim bu işe çok ihtiyacım var ama asılan adam kartı diyor ki artık rahat olun çünkü askıya aldınız, askıya alınan durumlar bu dönemde gündeme gelecek. Artık gerçekleşmeye başlayacak. Ve bu bir ders niteliğinde de size olabilir. Çünkü bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız. Yani bir borç vermişsinizdir, borcunuzu alamıyorsunuzdur. Artık bu hani şey diyebilirsiniz, tamam bundan sonra kimseye borç vermeyeceğim. Veya güvenmediğim, emin olmadığım kimseye borç vermeyeceğim. Böyle bir derste küçük de olsa bir ders alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir umutsuzluk içerisine girmişsiniz bu durumla ilgili. Yani alamayacağınız umutsuzluğu içerisine girmişsiniz ama olacak bu dönemde. Bakın, parayla ilgili bir dileğiniz, işle ilgili bir dileğiniz gerçek oluyor. Umutsuz olduğunuz, umudunuzu kaybettiniz, soğuk baktığınız bir olay bu dönemde gerçekleşecek. Çok güzel bir başlangıç var ve ermiş kartı. Bir sessizlik enerjisi hakim size bu dönemde. Ki siz sevgili koçlar enerjik, girişken, bulunduğunuz ortamda enerjinizle dikkat çeken insanlarsınız ama bu dönemde ya maddi sıkıntıdan dolayı bir işsizlik durumundan dolayı böyle bir sakinlik, sessizlik enerjisi sizde hakim. Ve bir hayal kırıklığınız var. İlişkisi olan koç burçları, ilişkinize üçüncü bir kişinin müdahalesi olmuş olabilir. Bu aileden bir müdahale ya da partnerinizin kafasını karıştıran bir kişiyle ilgili de olabilir. Ve Kılıç Prensi. Beklediğiniz haber geliyor. Kılıcınızı kaldırmış bekliyorsunuz. Aynı zamanda siz bir kişiye veya birilerine karşı meydan okuyacaksınız ve kılıç üçlüsünden sonra geldi. Eğer ilişkinize üçüncü bir kişinin müdahalesi varsa bu üçüncü kişiye karşı bir hesap sorma, bir meydan okuma olabilir.
Ve kılıçası. Ama bu probleminizden kurtuluyorsunuz. Siz daha dişli çıkacaksınız o kişiden arkadaşlar. Zekanızla alt edeceksiniz o insanı. Bir kılıç misali bu sorunu kesip kurtulacaksınız. Gereken insanlara gereken cevabı vereceksiniz. Ve ay kartı bakın tılsımların yedilisi üzerine geldi. Bu maddiyatla ilgili, işle ilgili durum her neyse bayağı size bir korku, endişeye neden olmuş. Dediğim gibi ya bu maddi sıkıntılarınızdan dolayı yani bu paraya çok ihtiyacınız olmuş olabilir ya da uzun zamanda bir işsizlik durumu söz konusu olmuş olabilir. Artık böyle bir korku, endişeye neden olmuş. Yani bu böyle gidecek, böyle devam edecek, toparlanamayacağım gibi vesaire korkular oluşmuş olabilir. Bir belirsizlik durumu varmış. Ama bu bitiyor arkadaşlar. Ve yepyeni bir başlangıç. Bir yükünüzden kurtuluyorsunuz. Enerjiniz yükselecek arkadaşlar. Ki ermiş kartında da söyledim, bir sakinlik, sessizlik, enerjisi hakim ama çıkacaksınız. Özellikle de bir olayın son bulmasından sonra size korku, endişe veren belirsiz olay son bulmasından sonra bir yükünüzden kurtuluyorsunuz. Bir kuş misali hafifliyorsunuz diyor Joker kartı. Aynı zamanda siz bir konuyla ilgili bir kişiye ya da bir kişiye dair bir ön yargınızı kıracaksınız. Bakın asılan adam kartı üzerine Joker kartı geldi. Yani bir duruma ya da bir kişiye karşı bakış açınızı değiştireceksiniz. Ön yargınızı kıracaksınız. Ön yargılarınızdan kurtulacaksınız diyor Joker kartı. Ve Kılıç Kralı. Tılsım Prensi üzerine geldi. Soğuk baktığınız bir olay, bir dileğiniz gerçek olacak bu dönemde, bu iş ya da maddiyatla ilgili. Ve kupaların altısı. Siz bir kişiye içinizi dökeceksiniz. Ermiş kartı üzerine geldi. Yaşadığınız hayal kırıklığı, kalp kırıklığı ya da üçüncü bir kişinin ilişkinize müdahale ettiğini öğrendikten sonra böyle bir kişiye danışacaksınız. Bu kadın sizden yaşça büyük, daha tecrübeli, daha bilgili biri. Bu erkek de olabilir arkadaşlar. Cinsiyete çok takılmayın. Bu kişi size bir yol gösterecek, bir fikir verecek, bir akıl verecek diyor. Kupaların altılısı. Ve kılıçların üçlüsü üzerine cesaret kartı geldi. Bakın korkmuyorsunuz, meydan okuyorsunuz, savaşacaksınız. İlişkiniz için mücadele edeceksiniz sevgili koçlar. Dediğim gibi siz bu kişiden daha akıllı, daha dişli birisiniz. Ve onu kolaylıkla alt edeceksiniz. Tılsım Kraliçesi. Tılsım Kraliçesi diyor ki ne kadar olumsuz olay yaşarsanız da yaşayın, her şeyin bir nedeni var.
Her şey olması gerektiği gibi gidiyor aslında. Yani yaşadıklarınız ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar gözyaşı döktürürse döktürsün, bunların hepsi bir ders niteliğinde, bir tecrübe niteliğinde, belki de sizin için bir sınav niteliğinde. Yani üçüncü bir kişinin ilişkinize müdahale etmesi ya da üçüncü bir kişinin partnerinizin kafasını karıştırmaya çalışması bu ilişkiniz için bir sınav da olmuş olabilir, sınav da olacak olabilir arkadaşlar. Bakın bir eylemsizlik, isteksizlik var. İlişkisi olmayan koç burçları. Bir fırsat sunuluyor ama siz bu fırsatı sizin olmayanlara odaklandığınız için görmüyorsunuz bile. Ve şeytan korku, şeytan kartı, korku, endişe, esaret. Korkularınız sizi kendine esir ediyor sevgili koçlar. Özellikle de maddiyatla ilgili korkularınız, endişeleriniz. Çok fazla sorumluluk almışsınız. Artık bu sizde tükenmişlik, bunalmışlığa neden olmuş olabilir. Aynı zamanda diyor ki değneklerin onlusu, bir sorun varsa ya da istediğiniz bir başarı varsa bunu çözmenin veya o başarıya ulaşmanın tek bir yolu yoktur. Birden fazla yolu vardır. Eğer bir yol olmuyorsa orada takılıp kalmayın. Başka yollar deneyin. Arkadaşlar ben şöyle bir su içeceğim. Şifa olsun. Kılıç kralının üzerine bir kart çekelim. <clears throat> Bakın <clears throat> ikilemde kalma. Kararsızlık, ne yöne gideceğinizi, ne yapacağınızı bilememe. Özellikle de çok fazla aldığınız sorumlulukla ilgili bir olayda takılıp kalmanızla ilgili bir kararsızlık yaşayacaksınız. <clears throat> Aklınız ve duygularınız arasında bir kararsızlık var arkadaşlar. Ve diyor ki kılıç ikilisi, sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir. Ve büyücü kartı. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Sizin enerjinizi düşüren, <clears throat> motivasyonunuzu düşüren durum her neyse bundan çıkacaksınız. Enerjiniz artacak. Her şeyi yapabilecek potansiyelde bir insansınız ve siz bu potansiyelinizi artık farkına varacaksınız. Enerjiniz yükselecek sevgili koçlar. Bakın bir dileğiniz gerçek oluyor. Kupalar bizim daha çok duygusal hayatımızı, iş hayatımızı temsil ederler. Bir gözyaşı, hayal kırıklığı ve pes etmemek, cesaret edeceksiniz, savaşacaksınız. Bir değil belki de birden fazla kişiyle ve mutluluk sizin. Kendinizle gurur duyacaksınız arkadaşlar.
Ve Aşıklar kartı. Partnerinizi kaybettiğiniz o uyumu, beraberliği, o aranızdaki çekimi, bunu tekrardan bu dönemde yakalayacaksınız. Evet, aranıza biraz soğukluk girmiş olabilir. Bazı sorunlar girmiş olabilir ama siz pes etmeyeceksiniz ve partnerinizle aranızdaki sorunları çözeceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın Kılıç Prensi, Tılsım Kraliçesi ve Aşıklar kartı. Ne demiştim Tılsım Kraliçesi'nde? Evet, ne kadar sorun yaşarsınız yaşayın. Bunlar size bir sınav da olabilir. Yani bir şeyler olması gerektiği gibi gittiğini söyler Tılsım Kraliçesi bizlere. Bir meydan okuma, savaş açma, bir mücadele verme, olması gerekeni yapma ve zafer sizin. Çok güzel bir başlangıcınız var. Bir fırsatınız var sevgili koçlar. Bu iş, aşk, ilişkinize tekrardan bir şans verme, ilişkiniz için yepyeni bir sayfa açmak ki Aşıklar kartından sonra geldi değnek ası. Çok güzel bir fırsatınız var. Yepyeni bir sayfa açacaksınız partnerinizle beraber ilişkinize. İş arayan koç burçları. Çok güzel bir şans kapısı var size. Fırsat kapısı var. Bakın kılıçası, kupaların dörtlüsü ve değnek ası. İlişkisi olmayan koç burçları. Eğer böyle bir memnuniyetsizlik, her şey dört dörtlük olsun düşüncesinden çıkarsanız, sizin olmayana değil, size sunulanlara fırsat verirseniz de size çok güzel bir başlangıç var. Ve bu hava grubundan bir kişi olabilir. Terazi, kova, ikizler. Evet sevgili koç burçları, sizin için bir bonus kart çekelim. Ve yıldız kartı. Çok güzel bir kartla bitiriyoruz okumamızı. Bir şifalanma, iyileşme var. Ve bir kişiye karşı da duygularınızı dile getireceksiniz. İçinizde tuttuklarınızı, biriktirdiklerinizi dile getiriyorsunuz. Hafifleyeceksiniz sevgili koçlar. Bakın yüklerinizden kurtulacaksınız demiştim size. Çok güzel bir iyileşme yaşayacaksınız. Bu dönemde enerjiniz yükseliyor. O monoton enerjiden çıkacaksınız. Evet sevgili koçlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.